Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin artık 19. bölümü yayınlandı. 20. bölüm fragmanını da izledik arkadaşlar. Eda gördüğünüz gibi gerçekleri öğreniyor ve bakalım Eda Serkan'ı affedecek mi? Serkan'la nasıl devam edecek? Onların arasında buzlar eriyecek mi? Hepsini 20. bölümde izleyip göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve videolardan haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.